Görecek.
Sen hep biliyor musun? Ben sen vs atmıyorum. Biliyorum ki vs atmayı sevmiyorum. Verem.
Şimdi Livik.
Ya. Güzel sen de böyle.
Hmm.
Saat yüzünde oynuyor. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim.
Ben eskiden Livik'ti, şimdi Erangel oldu, şimdi yine Livik oldu.
Oynuyorum. Fakirlere geçsene şimdi. Lan oğlum.
Anne!
Oğlum ben bir ne ya?
Adam ölmüyor.
Abi bende mermi kalmadı. Adamın üstüne bir dakika. Bunlarla dolu ya. Bu adamlarla dolu.
İnternette mi?
Var ya abi yenisini çektirin ya valla. O internet bizde de sıkıntıydı yenisini çektirin. Bir dakika abi bana da kill lazım zaten.
Bende de bir kill var.
Oğlum dedi. Evet ben de. Lan oğlum adamda adam yapıyor bak. %100 ama.
Awesome.
Ay, vurdum ya bir killer. Ay başka YouTuber'ların videosuna baktın mı? Başka adamların videosuna böyle YouTuber'ların böyle videosuna bakıyor musun? Yok. Başkalarının videosuna bakıyor mu? Diyorum böyle başka YouTuber'ların. Legend S Legendary ne biliyor musun? S Legendary. Ace Legendary'ni biliyor musun? Ace Legendary.
<laughs>
<laughs> Abi adam indi. Gülmekten adam.
<laughs>
Your teammates can still recall you.
Anladıysan bana bulayım.
Yat aşağı bakayım kanka. Abi var ya bak senin için bıçak at. Adamın lootuna bak maşallah. Vallahi silahı AVM. Direkinden AVM.
AVM mi?
Kanka AVM yani.
Lan AVM'yi ne ara topladın sen?
Toplamadım oradan adamdan söktüm. Adam vallahi maşallah. AVM'yi çok sevmiyorum yani. Ben de lazım. Black Vedat. Vedat sağ olsun. Yok ya burası boş. Burada Scar var. Eğer istersen. Bu sana çekiyorum. Ay var ya abi bu oyundan abi ban yedim. Ben 2 günlük ban yemiştim zaten. Ona göre giremedim.
Nasıl? Niye?
Abi oyunda bir tane adamla girdim. Adamda hile varmış. Vallahi adam ikiye satıyor. Ben de diyorum bu nasıl atıyor lan bunu? Dedim abi yayın oynayıştır. Oynayış güzel biliyor. Allah'ım oynayış neymiş? Oynayış değil. Maşallah.
Ben de 3 günlük ban yemiştim bir ara. Ben 3 günlük yemiştim.
Ben 71 seviye nasıl kastım ya? Kaç sezon oynadın sen böyle 71 seviyesi? Abi adam var. İkili oynayalım bak. Oynasa bak. Ha botmuş lan. Bot mu? Hem de baygın. Hadi gidelim. Abi gel bin. Gel bir an. Nereye gidelim? Mid olur mu? Mid isteyin olur mu? Mid isteyin. Gel bir yerde. Mid isteyin olursa iyi olur. Yoksa sıkıntı yok mu annesi? Gideriz. Abi düşeceksin abi dikkatli dur.
Tamam. Tamamdır abi nedir?
İmdat! Etrafım sarıldı.
Abi öleceksin abi, ne yapıyorsun abi?
Marked a location.
Ölme ölme. Üç numara ölme.
Help!
Sen öldün mü?
Oğlum bu hile lan.
Abi maalesef. Ben ağlamadım biraz.
Oğlum bu beni duvar arkası nasıl vurdu?
Oğlum sen bir dakika bir seri.
Watch out!
Abi orada gördüm gördüm gördüm. Burada burada. Vurdum vurdum bunu. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Abi burada da var bak dikkat et. Bu taraflarda da bu evde de var.
Watch out!
Burada da var.
Marked a location.
Vurdum abi. İntikam alındı diyor.
Awesome. Thanks.
Gelin bir 3 numarayı kaldıralım biraz. Bu da iyiymiş ha. Bu da boş değil. Geliyorum abi. Aa adamlar. Kaldırın ben seni koruyacağım. Bilmiyorum adam var mı yok mu?
Awesome.
Tamam birine ben rush atıyorum. Birine de rush atıyorum ben abi.
Abi ben de kattım. Ama adam biraz sıkıntılı olsun. Niye? Bana ne olsun?
Tamam. Birazcık iyi oyuncularmış. Bir sıkıntılı bir oyuncu. Sen kaldır abi onları.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Eyvallah.
Lan oğlum. Senin askerlik yollasın mı lan o? Eyvallah diyorsun.
E başka ne diyeceğim? Savcının mı diyeceğim?
Abi diyeceksin.
Awesome.
Abi sağ ol diyeceksin tamam.
Emredersiniz komutanım.
Marked a location. Help!
Sana dört numarayı koydular. 4 numara sana kim dedi bak. Allah için bak. 4 numara hepsini ağzına Hepsini ağzına sıçacağım.
Etrafım I'm recalling a teammate.
Hepsini
Teşekkürler.
Thanks.
Abi var ya adam kaldırır lan o şimdi. Ha, seni pis.
Watch out!
Seni pis. Oğlum sen kime? Sen kime kaldıracaksın beni? Kendini mi kaldıracaksın? Sen yürek mi yedin kanka? Sen yürek mi yedin?
Haydi be. Hadi bakayım bir. Abi AVM vuracağım ben de. Ben de oyun hep böyle donuyor. Lan oğlum ölmüyor lan bu.
Nerede?
Oha. Bak çocuğa AVM deniyorum olmuyor.
Ay.
Alan vurdu.
Uzaktan sprey deniyor.
Tamamdır.
Bağır temizliyor bu arada acaba.
Evet. Hep böyle oluyor bende de.
Awesome.
Önüme geçiyorlar.
Bakmayın orada.
Tamam abi. Ben ara oynuyorum. Oğlum çok iyi oyun gidiyor ya. Ben hep seninle oynayayım.
Oo, adamın loot'a bak lan.
Abi ya. Ha bu aralarda senin gibi adam bulamayız ya.
Help!
Aman tanrım.
Abi kaldırma. Abi abi.
Yapma be.
Ama be abi. Ben sana rush atıyorum direkt.
Geliyorum.
Oğlum abi oynan, abi oynan, abi oynan. Peşinden abi oynan.
Oynuyorum.
Oyna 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 oyna. Seri oyna.
Kimsiniz lan siz? Kimsiniz?
Kime tutuyorsunuz lan?
Nerede?
Burada ayakta kalacak biri varsa biziz.
Buraya. Gel lan buraya.
Herkes görecek.
Ben direkt rush attım ya. Ananı.
Yukarı.
Abi yapmayın be.
Marked a location.
Kendimi kaldırmam gerek.
Abi HS'si var.